Bunlar da
Son dönemeçteyiz.
Ama akşam herhalde tahmini 7 gibi falan evde oluruz. Akşama birazdan karar verdik, bir karar açıklayacak işte. Çekim yapar.
Açık mı Cihan Bey?
Benimki açık.
Şunu açsın.
Evet.
Açık.
Ferit Bey.
Hocam ben yazdım gruba. Sen şuna. Hocam şunu bir arayalım.
Abi canlı verecek miyiz? Kim konuşacak şu an bilmiyoruz abi. Tamam.
Ayşe karar açıklanıyor şimdi, nasıl yapalım? Gireyim mi?
Karar açıklanmış zaten.
Bitti bitti, karar açıklanıyor. Şu açıklandı, açıklama yapılıyor diye.
Çekin.
Hocam.
Tuğan Bey bu görevi bana vermiş.
Hocam.
Arkadaşlar, aslında bugün 3. celsesi yapılan bu duruşmanın önemli bir günüydü. Bu bilirkişi raporunun içerisinde şu ana kadar iddianame üzerinden ve sözlü beyanlar üzerinden sanıklara atfedilen suçlamaların somut delilleri yer almakta. Yargılanmakta olan kamu görevlilerinin o dönemdeki faaliyetlerinin, icraatlarının, hukuka aykırı suç teşkil eden fiillerinin ne olduğuna ilişkin belgeler dosyaya girmiş durumda. Bugün itibariyle mahkeme sanıklar hakkında yapılan tutuklama taleplerini kaçma şüphesi ve delilleri karartma şüphesi olmaması noktası üzerinden kabul etmedi ve adli kontrol taleplerinin devamına karar verdi. Dava 19 Ocak 2026 tarihine ertelendi.
Kimin arkadaşlar?